Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kimse yok ve Subway Surf videosu çekiyoruz. Arkadaşlar yarın Yusuf'la e, belki dizi videosu gelir. Belki tek Uncharted, belki tek başıma Uncharted çekerim. Yarın döner efsanesi de gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir saniye çıkayım şuradan. Evet, başladık arkadaşlar. Arkadaşlar elli abone olduk. Çok teşekkürler hepinize. Yusuf da kırk abone olduğu an siz ya Yusuf'la beraber soru cevap videosu çekeceğiz. O yüzden bu videonun altına istediğiniz tüm soruları yazabilirsiniz. Yani yorumlara. Arkadaşlar soru cevapta da yine Subway Surf oynarız belki. Yusuf'la beraber. Yusuf soruları okur. Ben de cevaplarım. Yusuf'la ya Yusuf tüm soruları okur büyük, büyük ihtimal. O okurken ben de cevaplarım. Yusuf'la alakalı soruları da ben kendi görüşümü söylerim. Yusuf da doğrusunu cevaplar zaten. Hatta Yusuf da kendi cevabını verebilir isterse. Neyse, onu da onun Yusuf kırk abone olduğunu düşünelim. Yani otuz dokuz abone şu anda. Bir abone lazım arkadaşlar ona da. O yüzden e, Yusuf'un kanalının ismini bu videonun altına bırakacağım arkadaşlar başlıkta, ya, pardon yorumlarda. O kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Soru cevap videosu için. Soru cevap videosunun gelmesini istiyorsanız onu da e, onun kanalına da abone olmalısınız. Arkadaşlar soru cevap çekerken bu arada istediğiniz her türlü oyun oynarız. Ama şöyle bir şey yapacağım. Bu videonun yorumlarına gelen mesela ıı, soru cevapta şu oyunu oyna dediğiniz şeylerde Ee, mesela atıyorum Subway Surf dedi biriniz. Ee, en çok kalp alan ya en çok beğeni alan yorumu ya en çok beğeni alan yoruma hem kalp atıyorum. Aslında tüm yorumlara kalp atacağım da en fazla beğeni alan yoruma e, onun yazdığı ya mesela bir tane adam düşünün. O şey yazdı. Ya daha doğrusu bir tane takipçi düşünün. O mesela Subway Surf oynayın yazarsa ve en fazla o beğeni alırsa Subway Surf oynayacağız. Ama diyelim biri Uncharted dört yazdı. O zaman da Uncharted dört daha fazla beğenir, beğenilirse yorumlarda onu yapacağız. Soru cevap videosu Yusuf kırk abone olduğundan sonra gelecek bu arada. Yani ben size şöyle söyleyeyim. iki üç hafta süreniz var. Yusuf tabi daha erken kırk abone olur da ya sorun ya yorumların iyice birikmesi için. Yineden elli abone ya yine elli abone olduğumuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. elli abone ya çok özel bir şey benim için. Zaten YouTube kanalını ilk açtığımda da hedefim buydu. Hedefim bu ve Yusuf T'den sonra ya Yusuf T ve Adal'dan sonra en büyük Minecraft YouTuber olmaktı. O birazcık yalan olabilir. Ama ya diğer şeylerde ya takipçilerimi çok seviyorum yani. Çok güzel fanlarım var. Hepinizi çok seviyorum. Herkesin yorumuna kalp atacağım. O değil de beş dakikadır da hayattayız ha. Aa, artık değiliz. Arkadaşlar reklam izleyeyim, o yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kısa bir reklam arasından sonra evet devam ediyoruz şu anda arkadaşlar. Ya bir daha ölürsek çok da uzun tutmamak için reklam izlemeyeceğim. Skorumu çünkü acayip derecede merak ediyorum. Ah! Arkadaşlar tamam, bir kez daha reklam izleyeceğim, başka yok. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Acayip hızlandı arkadaşlar. Ay. Hayır. Ölemem. Çünkü ölürsem bir daha reklam izleme hakkım yok. Aslında var da ben izlemeyeceğim. Çünkü çok reklam izledim. Videoyu da çok durdurdum o yüzden. Ah, evet arkadaşlar. Bakalım. Uuu arkadaşlar mükemmel bir skor. Mükemmel bir skor. Çok iyiydi bu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Uuu, iyi. Kötü değil. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Bu yeni geldi sanırım. Belki de eskidir, bilmiyorum. Ben uzun zamandır oynamıyorum. Evet arkadaşlar. Bu, ya bu videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.